Neyse işte. Heh. Evet. Kömür, akaryakıt, demir dedik, un, şeker, pamuk dedik, fabrikalar dedik. Hemen bununla bağlantı olarak bu dönem kurulan hemen bankalar var. Ee, bankalar, Atatürk dönemi bankalar. Ziraat Bankası Osmanlı dönemi bankasıydı. Ziraat Bankası memleket sandıkları olarak kurulmuştu. Şube sayısı arttırılıyor. Evet, Ziraat Bankası çiftçi için değil mi? Bankası. Şube sayısı arttırılır. Celal Bayar'ın genel müdür olduğu, ilk müdür olduğu, ilk özel banka, ilk özel banka bugün de var. İş Bankası kurulur. İş Bankası. Evet, milli mücadele dönemi yurt dışından, Müslüman ülkelerden gelen yardımlar vardı. Kıbrıs'tan vardı, Azerbaycan'dan vardı, Afganistan'dan vardı, Hindistan'dan, Pakistan'dan gelen yardımlar vardı arkadaşlar. Onlardan kalan bir kısımla sermayesi işte bu şekilde oluşturuluyor. Celal Bayar İş Bankası kurulmuş oluyor. Evet, bunun yanında Emlak Bankası, Emlak Bankası, yani konut, konut ihtiyacı, inşaat sektörü için kuruluyor Emlak Bankası. Bunun yanında Sanayi ve Maadin Bankası, Maadin, sanayi madencilik zaten adından anlaşılıyor. Yani sanayi alanında fabrika kuracağım, madencilik bir işletme kuracağım, bir tane e, maden yatağı var. İşte burada maden çıkartacağım. Kredi lazım, buradan alıyorum. Bakın bankaların kuruluş amacı bu. Kredi sağlamak, parayı çevirmek. Yabancı değil de yerli olsun, değil mi? Emlak Bankası krediyi buradan almış oluyorum. Bunun yanında Etibank var. Etibank, madencilik yine. Madencilik alanında. Sümer Bank vardı eskiden. Etibank, Sümer Bank yok artık. Tekstil alanında. Tekstil. Giyim. Siz biliyor bilmem hatırlamazsınız da kesinlikle anne babalarınız kesinlikle hatırlar. Ben de hatırlarım. Ben de eski bir adamım arkadaşlar. Çok eskiyim. Yarım asıra yaklaştım neredeyse. Ee, tekstil alanında böyle Sümer Bank'ın e, mağazaları vardı. Mağazalara giderdik. Oralardan ayakkabı, pantolon böyle memurlara veriliyordu, böyle fişler veriliyordu. Hediye çekleri gibi. Oradan gerçekten e, ucuzdu, kaliteliydi arkadaşlar. Bak kaliteliydi. Yerli kumaş. Kesinlikle yerli kumaş kullanılıyordu. Daha çok yani giyim alanında. Yani Tabii önceden öyleydi arkadaşlar. Takım elbise giyiniliyordu, pantolon giyiniliyordu, böyle gömlekler, kravatlar. E, aile fotoğrafı çektireceğiz mesela. Böyle takım elbisemizi giyerdik ailecek. O şekilde gidilirdi. Saçlar taranırdı, tıraş olunurdu. Şimdi o dil dışarıda, selfie, ailecek, babanın sırtına binmişsin böyle. Dudaklar önde. Ne yapıyoruz? E, fotoğraf <laughs> çektiriyoruz. Böyle değişti tabii. Zaman değişti. Artık bu bunu gerektiriyor. Sümerbank, Et- <coughs> Ay. Denizbank. Bu da denizcilik alanında. Denizcilik. Yani denizcilik alanında herhangi bir işletme kuracağım mesela. Gidip krediyi Denizbank'tan almış oluyorum. Yani her iş kolu için bir tane banka oluşturulmuş oluyor. Ama arkadaşlar e, tabii burada bunlar e, mesela Sanayi Maden Bankası yirmi beşte, tarihlerini de çok bilmenize gerek yok. Emlak Bankası yirmi beşte. Yani devletçilik olmuyor. E, Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz, bu devletçiliktir. Merkez Bankası. Bugün de var. Tamam, Merkez Bankası hani para politikalarını takip ediyor. Türk parasının değerini korumaya çalışıyor. Altın alıyor. Döviz alıyor bazen, bazen bozduruyor. Kredileri arttırıyor, düşürüyor. Oraları çok anlamam da arkadaşlar. Yani bankacı değilim, ekonomist değilim. Ee, bu şekilde para politikalarını yönlendiriyor. Meclisin aldığı kararla birlikte para basma yetkisine de sahip olmuş oluyor. Merkez devletin bankasıdır. Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz. Trabzon'da da şeyde var. Fatih Kur'an Kursu sahilde var. Fatih Kur'an Kursu sahilde vardır Merkez Bankası orada. Yani bu normal bankalar gibi değildir yani. Bu bugünkü bankalar genelde özeldir. Dikkat edin, bugün bankalar genelde özel şirketler, iş adamlarının bankaları. İsim vermeyelim şimdi. Kredi kartları, oh bayağı milleti e, bağımlı hale getirdiler. Kredi kartı, taksit falan filan. Bazen taksit sayısı artıyor, bazen azalmış oluyor. Evet, tarım alanında bin dokuz yüz yirmi beşte aşar vergisi, evet, aşar ya da öşür vergisinin kaldırılması. Bu halkçılık oluyor. Atatürk ilkelerinden neye girer? Halkçılık. Evet, çiftçinin sırtındaki bu ağır yük çiftçi düşünülerek arkadaşlar, halk düşünülerek, köylü düşünülerek kaldırılıyor. Yoksa Devlet e, hazine gelirlerinin yüzde kırkını oluşturuyor aşar. Bak, hazineye gelen para var ya, her aklınıza getirin işte vergilerdi, gümrük gelirleriydi, madenlerdi, denizcilik, hayvancılık. En çok buradan vergi geliyor. Yüzde kırk, onda bir ağır bir vergi, onda bir. Yani on bin lira bir fındığı sattın diyelim, on bin lira kazanç elde ettin, bin lirasını ne yapmış oluyorsun? Vergi olarak veriyorsun. Burada devlet kendi kasasını düşünseydi, kendini düşünseydi böyle bir şey yapmazdı. Zaten arkadaşlar yirmi beş yazmışım bak. Bizde devletçilik ilkesi otuzda birlikte, bin dokuz yüz otuz ve sonrasındaki ekonomik alanda yapılan icraatlarda kullanılıyor. Yani bin dokuz yüz yirmi beş daha devletçilik ilkesi devreye girmemiş. Evet, tarım alanında tarım kredi kooperatifleri kuruluyor. Ziraat Bankası'nın kredi kooperatifleri, tarım kredi kooperatifleri, makineli tarıma geçilmeye başlanıyor. Tohum ıslahı çok önemli arkadaşlar. Bu dönemde Atatürk özellikle bu konuda çok duruyor. Ziraat e, fakülteleri kuruluyor. Ziraat mühendisi yetiştirilmeye çalışılıyor. Tohum ıslahı, e, bizde şu anda kullandığımız tohumlar mesela e, domates olsun, e, buğday olsun, ata tohumu bulmak lazım arkadaşlar. Ata tohumu. Yani elin elin e, İngiliz olsun, Yahudisi olsun, ülkemizi karış karış biyolog adı altında ya da seyyah adı altında ya da işte arkeolog adı altında e, adam ne oluyor? Kuş türlerini, bitki türlerini, çiçek türlerini, tohum türlerini, sofranı senin A'dan Z'ye haritanı çıkartıyor. Biliyor, biliyor. Bu ülkede en iyi, en güzel çiçekler, en güzel bal nerede olur? En güzel balık nerededir? En iyi tohum, e, buğday tohumu nerededir? Domates en iyi nerede güzel olur? Patates, emin olun biliyor. Soruyorum, biz biliyoruz mesela Fransa'yı ya da İngiltere'yi köy köy, bölge bölge biliyor muyuz arkadaşlar? Bilmiyoruz ama adamlar biliyor. Adamlar bildikleri için bunları alıyorlar, depoluyorlar. Kendi tabii laboratuvarlarında geliştiriyorlar ve bize ne yapıyorlar? Satıyorlar. Ciddi manada İsrail etkisi var bizde tohumda. E, kanser de yapıyor. Daha sonra ilaç için tekrar ne yapıyoruz? Adamların kapısını çalmış oluyoruz. Yani bağlamışlar. Bu Osmanlı'dan böyle böyle. Bak Osmanlı'dan itibaren bu şekilde bizi bağlamışlar. Tohum ıslahı önemli. Çiftçiyi desteklendirme var. E, topraksız çiftçiye toprak dağıtıyorsun mesela. Topraksız çiftçiye toprak dağıtmış oluyorsun. E, ziraat fakülteleri, Ziraat Bankası'nın şube sayısı arttırılıyor. Makineli tarıma geçiliyor. Atatürk'ün Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor mesela bu dönemde. Atatürk Orman Çiftliği kurulmuş oluyor Ankara'da.
Yine e, örnek tarım çiftlikleri kuruluyor. E, Türkiye'nin dört bir tarafında örnek tarım çiftlikleri bu dönemde kurulmuş oluyor. Yani tarım alanında da çok önemli arkadaşlar. Yani Osmanlı'yı ayakta tutan şey tımar sistemiydi, toprak sistemiydi. Aynı zamanda askeri sistemdi. Bizim ülkemizde gerçekten çok verimli, su imkanlarını, su kaynaklarını verimli kullanırsak, topraklarımızı verimli kullanırsak, doğal gübre kullanırsak arkadaşlar çok çok şey iyi şeyler olur. Ülkemiz gerçekten, biz hep öyle anlatırlardı küçükte, ilkokulda. Hani yedi yıl dışarıdan bir şey almazsak kendi imkanlarımızla kendi kendimize yetebilecek bir ülkeydik arkadaşlar. Bir de hep gelişmekte olan ülkeyiz. Bu hep söylenir. Gelişmekte olan ülkeler arasında. Evet, ne zaman bakalım, ne zaman inşallah. Evet, aşar vergisinin kaldırılması dedik, halkçılık dedik. Hani belli başlı şeyler var mesela. Kabotaj, kabotaj kanunu. Kabotaj kanunu neydi arkadaşlar? Türk Osmanlı'da, az önce de ilk derste de söylemişimdir. Osmanlı'da e, gemi işletme hakkı limanlar arası ve limanları işletme hakkı çoğu yabancı ve azınlığın elindeydi. Niye? Niye? Kapitülasyon denen bir şey var, unutmayın. Kapitülasyon. Ticaret. Ticarette kolaylık sağlıyorsun. Yabancı tüccarın senin ülkene girişinde düşük gümrükle adama kolaylık sağlıyorsun. Adam rahatlıkla geziyor bütün Osmanlı ülkesini, Türkiye'yi, Anadolu'yu. Bütün pazarlara, limanlara düşük gümrükle rahatlıkla girmiş oluyor. Böylelikle ne oluyor? Avrupa'da ürettiği ürünleri, tabii ham maddeyi kimden alıyor arkadaşlar? Ham maddeyi senden alıyor. Belli süre sonra senin ülkende fabrikasını kuruyor. Senin insanını çalıştırıyor ve sen ona kazandırıyorsun. Sen de işçi olarak çalışmış oluyorsun. Ama parayı kim kazanıyor? Onlar kazanmış oluyor. Yani bu tekstil alanında böyle, gıda alanında öyle, madencilik alanında öyle. Osmanlı ne yazık ki, ne yazık ki bu konuda gerçekten e, kara bir e, tarihe sahip. Ne yazık ki iyi değerlendiremedi, iyi yönetemedi, ekonomiyi iyi yönetemedi. Düyun-u Umumiye üstüne gelmiş oldu. Evet, Türk limanlarında artık, Türk limanlarında, karasularında, evet, işletme hakkı, yük yolcu taşıma hakkı Türklere verilir. Türklere verilir. İşte milliyetçilik.
Türk parasını koruma kanunu, milliyetçilik. Türk parasını koruma hakkı, koruma kanunu, milliyetçilik. bin dokuz yüz başında bile arkadaşlar, bin dokuz yüzlerin başında bile bir Osmanlı lirası dört dolara denk geliyordu. dört dolar idi. dört dolar idi. Türk parasını koruma kanunu. Evet. Dünyada e, tabii ki dolarla iş yapılıyor. E, biz de öyle. Ticareti, e, mal alım satımını dolarla yapıyoruz arkadaşlar. Borcumuz dolarla. E, dolardaki en ufak artış, en ufak o e, virgülden sonraki en ufak artış ne yapıyor? Ülkenin borcunu arttırıyor. Ülkenin borcu dolarla olduğu için bu şekilde olmuş oluyor. Çok önemli. Türk parasının değeri, değeri çok önemli. Milliyetçilik diyoruz. Koruyucu gümrük politikası, koruyucu gümrük politikası, bu da milliyetçilik. Arkadaşlar bakın ekonomi alanında e, gelişmeleri anlatıyorum. Genelde milliyetçilik. Çünkü öyle olması lazım. Bir devletin, e, Osmanlı Devleti'nin milli ve bağımsız ekonomisi yoktu. Şimdi uğraşıyoruz milli bağımsız ekonomi adına. Koruyucu gümrük politikası şu: Osmanlı Devleti gümrükleri indirdi yabancıya, biz yukarı çıkartıyoruz. Yani yabancı tüccarın, özellikle yabancı mal çok önemli. Yabancı malların ülkeye girişinde e, yükseltiyorsun, yükseltiyorsun. E, bayağı bir vergi konulmuş oluyor. Ama bize yansıyor arkadaşlar bu da. Mesela bugün günümüzde e, yerli diyebileceğimiz, yerli değildir aslında bunlar. Şimdi örnek vermek zorunda kalıyorum. Bazı ara otomobil markaları var. E, yabancı markalar ama ülkemizde üretiliyorlar. Ülkemizde üretiyorlar ve bakıldığında yıllık satışta ilk sıralarda yer alıyorlar. İlk sıralarda yer alan bazı markalar var. Bunlardan bir tanesi yurt dışında üretiliyor. Yurt dışında üretiliyor. Almanya'da üretiliyor ama ülkemizde çok satıyor bu model. Ülkemizde inanılmaz. Adamın da bir Alman yelpazesi geniş arkadaşlar. Yani Volkswagen, Audi'si mesela, Skoda, bunlar e, ülkemizde acayip. Mercedes, B M W söylemeye gerek yok zaten. Ama bunlar yurt dışında üretiliyor. Ülkemize girerken inanılmaz e, vergi koyuluyor. Aslında tercih etmememiz lazım değil mi? Bu Audi, Mercedes, B M W, Skoda, Volkswagen modelleri bir sürü var arkadaşlar. Yani ama bunlar güzel arabalar gerçekten. Hani seviyoruz. Mercedes'in E serisi, C serisi, A serisi, B M W üçler, beşler, yediler, Octavia'lar, Super B'ler, Golf. Dünyada en çok satan araba mesela model olarak. Yani ama tercih ediyoruz işte. E, yerliye mi gidelim diyoruz. Yerli de çürüyor, dökülüyor kısa sürede. Yani Renault mu, Mercedes mi, Audi mi? Yani düşünmek lazım. Ya da Fiat, Ford, değil mi? İşte koruyucu gümrük politikası ne yapıyor? Yükseltiyorsun. Yabancı malların girişinden fazla vergi almış oluyorsun. Ülke neye kalsın diyoruz? Yerliye kalsın diyoruz. Yabancı giremeyince yerliye teşvik. Yerli malı teşviki zaten bu dönemlerde yapılıyor. Yerli malı teşviki, yerli malları haftası. Değil mi? Aralık ayının içerisinde kutlanıyordu. Yerli malları haftası. Küçükken biz de okulda yapıyorduk böyle. E, domates, e, muz getiriyorduk. Ananas. Yurt dışından tabii. Ekvator'dan gelmiş muzu, ekvator muzu, banana. Onu yerli malları haftasına getiriyorsun mesela. Portakalıydı, fındığıydı, mındığıydı. Hani bir bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Ama bugün ne yazık ki, ne yazık ki e, hep şu var bizde. Bizimki yaptı da almadık mı? Bizimki yaptı da almadık mı? E, alıyorsun, kısa süre içerisinde arıza veriyor, bozuluyor. Yani ben mesela şahsen elimden geldiği kadar yapıyor muyum? Yok, telefona bakıyoruz. Kore. Araba Japon benim. En azından arkadaşlar İngiliz değil, Fransız değil, Japon, Kore. Korelilerle aramız iyi. Güney Kore ile tarihte aramız iyi. Japonya ile de iyi. Genelde onları tercih ediyorum. Kore, Japon olsun. Evet, Kore iyidir yani. Tek, teknolojide zaten uzak doğu iyi. Çin asla arkadaşlar. Çin, açık söylüyorum, asla ve asla Çin. Tam Türk düşmanıdır, Müslüman düşmanıdır Çin. Bugün ne zulümler, ne, neler yapıyorlar arkadaşlar. Yani o Müslüman Türklere oralarda yani insanlık dışı. Yani neler? Yok yok asla. E, almam yani. Ne olacak yani? Kore. Kore iyidir. Evet. Biraz daha yerli malı olması gerekiyor. Evet. Tarım alanında söyledik. Bankacılık alanında bankaları size anlattık. Ee, Şeker Bank var mesela o dönemde yine. Çünkü çok önemli. Çünkü e, Anadolu'da şeker üretimi yaygın. E, her şey uygun. Fabrika kuralım diyoruz. Kuralım ama işte kredi lazım. Nereden alacaksın? Şeker Banka, Şeker Bank'tan almış olacaksın. Ee, bunun yanında bankaları anlattık. Aşar dedik. Tarım alanında Ziraat Bankası dedik. Tarım Kredi Kooperatifleri dedik. Tohum ıslahı dedik. Çiftçi köylü topraklandırma kanunu dedik. Ticaret alanında kabotaj kanunu. Daha önce arkadaşlar Lozan'da kapitülasyon kaldırıldı. Çok güzel. Düyun-u Umumiye kaldırıldı. O da güzel. Şimdi borç ödeme zamanı. Borç ödemek için ne diyor? Topraklarımız işlenmeli. Topraklarda ne olmaz? Başaklar büyümeli. O arazilerde hayvanlar, küçük baş olsun, büyük baş olsun, hayvanlar beslenmeli. Yani Bir bakıyorum, düşünüyorum da arkadaşlar, bir inek, bir koyun ne kadar yararlı, ne kadar derisini kullanıyorsun, yününü kullanıyorsun, ayakkabı yapıyorsun, elbise yapıyorsun, kılık kıyafet, eldivendi, bereydi. Yani tereyağı var, sütü var, türevleri var, ayranı var, yoğurdu var, eti var, kaburgası var, kemiği var, kuyruk yağı var, iç yağı var. Yani pirzolası var, köftesi var. İnek daha yararlı ha. Çoğu insandan, çoğu insandan inek daha yararlıdır. Toplumda bazı insanlar var böyle başı boş, ipsiz, sapsız, hiçbir iş yapmaz, kimseye hayrı dokunmaz. Yani inek, büyükbaş, küçükbaş, balıkçılık, arı. Ya bunlar hep coğrafya konusu esasında arkadaşlar. Ama bunlar yapıldı işte. Yol yapıyor, yol, yollar yapıyorsun. Ne oldu? Ekonomi güçleniyor, canlanıyor. Dışa bağımlılık azalıyor. Devletin kasası para dolmaya başlıyor. Para dolmaya başlıyor. Borcunu ödemeye başlıyorsun. Yani Atatürk döneminde ha bez fabrikaları, kumaş fabrikaları, şişe cam fabrikaları, değil mi? Çok fazla hani Paşabahçe olsun, şişe cam, porselen fabrikaları. Silah da çok önemli Atatürk döneminde. E, e, silah sanayine de mesela İç Anadolu'da var Keskin, Kırıkkale'de e, makine kimya, e, tüfek fabrikaları, fişek fabrikaları, e, ne oluyor? Uçak fabrikaları yapılıyor, tank fabrikaları. Böylelikle e, silah sanayi de gelişiyor. Yapmazsan bir, arkadaşım dışarıdan alacağız. Üretmezsek biz yiyeceğiz. Bu gırtlak, bu gırtlak durmuyor. Üretmemiz lazım. Üretmezsek dışarıya bağımlı olacağız. İki kere iki dört. Var toprağım var, suyum var, hava şartlarımız iyi. Yani Atatürk ne yapıyor? Ee, bu şekilde devlet ayağa kalkıyor. Çok güzel. Ama sonradan ne oluyorsa tekrar borçlar bitiyor. Sonra tekrar borç almaya başlıyoruz. E, Demokrat Parti dönemi Osmanlı borçları bitiyor. C H P'den sonra bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti geliyor, Adnan Menderes. on yıl sonunda başladığımız yere geri dönüyoruz arkadaşlar. Başladığımız yere geri dönmüş ol. Tekrar borç alıyoruz. Ee, siyasi olarak darbeler oldu. altmış, yetmiş iki muhtıra, doksan yedi Şubatlar, FETÖ'ler, siyasi e, kargaşalar, e, koalisyonlar, seçimler, erken seçimler. Siyasi alanda istikrarsız olunca ülke, ekonomik alanda da istikrarsız ne oluyor? Olmuş oluyor.
Evet, ülke büyüyor, nüfus artıyor. E, kolay da değil. Ülke yönetmek gerçekten çok zor. İnsanla, insanla işimiz insan. Kurumlar var ama işin içinde insanlar var. İşte bizde e, dürüst, güvenilir, çalışkan e, insanlar, iş insanları, mühendisler, bilim insanları lazım. Gençler lazım işte, eğitimli gençler uğraşıyoruz. Amacımız iyi bir yerlere gelmeniz arkadaşlar. Topluma yararlı, faydalı olmak. Ya odur, nedir? İnsan hayatta niye yaşıyor arkadaşlar? Bir amacı var, bir hedefi var. Yiyip, içmek, yatmak için değil. Kendine, insana, çevrene yararlı olacaksın. Ülkene, milletine, devletine yararlı, faydalı, dürüst, güvenilir bir insan olmak. Ne iş yaptığın önemli değil. Olay bu. Çevrendeki insanlara faydalı, yararlı olman, memleketi, milletine yararlı olman, hain olmamak lazım. Devlete, millete karşı bağlı yaşamak gerekiyor. Evet, e, otoyollar, tabii o dönemde demir yolları. Sağlık alanında, mesela sağlık alanında o dönemde e, Hıfzı Sıhha diye bir şey var arkadaşlar. E, Hıfzı Sıhha, Umumi Hıfzı Sıhha Enstitüsü. Evet. Evet. Hıfzı, bir dakika, bir dakika yazayım onu bir dakika. Yazamadım. Evet. Numune hastaneleri. Evet. Numune. Trabzon'da içinde arkadaşlar. Trabzon Numune Hastanesi de eskidir yani, onu söyleyeyim. Atatürk döneminden kalmadır. Ee, yani sağlık alanında da ne oluyor? Böyle hastaneler açılıyor, enstitüler kuruluyor, e, sağlık bölümleri açılmış oluyor, hemşirelik bölümleri açılmış oluyor. Yani her alanda bakın, sağlık alanında eğitim kolay değil arkadaşlar. Gerçekten bir zor bir zor bir şey başarıldı o dönemde. Savaştan çıkmış, yıkılmış, çökmüş, bitmiş, neslini kaybetmiş, önemli genç beyinlerini kaybetmiş, parasını kaybetmiş, her şey birden. Bu gerçekten bu araştırılması gereken bir şey, öğretilmesi gereken bir şey. Nasıl oldu kısa sürede devlet nasıl ayağa kaldırılır? Sağlık alanında, eğitim alanında, ticaret, sanayi, tarım, ulaşım, turizm, her alanda, her alanda bir istikrar sağlandı ve devlet gerçekten kısa sürede ayağa kalktı. İşte hani bitmiş tükenmiş bir devlet, bir tane lider çıkıyor, halkı da inandırıyor kendisine, etrafına önemli güçlü komutanlarını alıyor ve o milletle kolay olacağını sanıyordu sömürgeci devletler. Fakat kolay olmuyor. O devleti bağımsızlığına kavuşturuyor. Ardından işte bu her alanda Ama millet gerçekten aç, bir de şu var arkadaşlar. Aç derken yanlış anlamayın. Yani bağımsızlığa aç, çalışmaya aç, kazanmaya aç, istekli bir de halk var arkanda. O yüzden kısa sürede oluyor. Tarım alanında, e, hayvancılık alanında, sanayi alanında, madencilik alanında, ticaret alanında, eğitim alanında herkes aç yani bir şeyler yapmak istiyor. Onunla birlikte oluyor zaten, oluyor. Ama böyle devam ettiremedik. Yani dediğim gibi yani ülke içerisinde karışıklıklar, iç karışıklıklar, şu darbeler var ya arkadaşlar, onlar geriye atıyor bizi. Demokrasi, özgürlük. Evet. Bitirdik, bitirdik. Bir hafta dinlenin. Bir hafta kafayı toparlayın, bir boşaltın, başka şeyler yapın. Tamam mı? Kitap okuyun, e, sinema, film izleyin, sıra bir liste yapın arkadaşlar. Kendinize önce oturun, ben ne yapacağım bir liste yapın. Ben mesela öyle yaptım, ben de yoruldum. Mental olarak yorulduk biz de arkadaşlar. Gidiyoruz, geliyoruz yoğun bir şekilde okula gidip gelip ders anlatıyoruz. Siz de ne yapın? Bir kitap listesi çıkartın, bir film listesi çıkartın. İzleyeceğiniz, dinleyeceğiniz müzikleri, filmleri, gideceğiniz yerleri liste yapın. Ha, çok fazla insan içine, çok fazla akraba git gel yok zaten. Bir şeyler yapın, gezin, dolaşın, piknik yapın, ne bileyim havada soğuk. Kafayı dağıtın yani, ben onu söyleyeyim. Kafayı farklı şeylerle bir dağıtın. Sonraki iki hafta, sonraki iki hafta plana, programa göre yüz yüze e, yaparsak buradayız zaten. E, yeni konumuza devam edeceğiz. Yeni konu artık geriye döndük. E, bitirdik inkılap tarihini, geriye döneceğiz. Orta Asya, Türk tarihi, Hunlar, Göktürkler, onların yaşantısı, Uygurlar, kültür medeniyeti, yaşantısı, e, toplumsal yapı, sosyal yapı, töre, onlardan bahsedeceğiz. Oradan devam. Selçuklu, Büyük Selçuklu, Anadolu devam etmiş olacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, hadi güle güle.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Gitmediniz mi daha? Ben kapatmadım mı bunu? Bu nereden kapanıyor? Ha dur. Şuradan.